Herkese merhaba arkadaşlar, Medya Tilkisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yeni videomuzda Türkiye'de X platformunda yılın en çok konuşulan erkek oyuncuları belli oldu. Sıralama gerçekten çok şaşırttı. Sıralamaya giremeyen oyuncular var. Onları derledik sizler için. Gelin hep birlikte izleyelim.
2024 yılında sosyal medyada en çok konuşulan erkek oyuncuları tam liste. Yapılan araştırmaya göre X platformunda en çok konuşulan erkek oyuncular belli oldu. İlk 10 sıraya yerleşen oyuncuların dışında ilk 20 sırada yer alan oyuncular da en çok konuşulan erkek oyuncular arasında yerini aldı. İşte X platformunda 2024 yılında en çok konuşulan erkek oyuncuların listesi. Halil İbrahim Ceyhan, 16 milyon 200 bin paylaşım. Halit Özgür Sarı, 4 milyon 794 bin 300 paylaşım. Bertan Asllani, 4 milyon 55 bin 700 paylaşım. Emir Taro Tekin 3 milyon 628 bin 500 paylaşım. Mert Ramazan Demir 3 milyon 55 bin 900 paylaşım. Burak Berkay Akgül 2 milyon 243 bin 100 paylaşım. Gökberk Yıldırım 2 milyon 32 bin 700 paylaşım. Recep Ustay 1 milyon 836 bin 800 paylaşım. Deniz Can Aktaş 1 milyon 653 bin 400 paylaşım. Gökberk Demirci 1 milyon 624 bin 800 paylaşım. Yiğit Koçak 1 milyon 603 bin 100 paylaşım. Akın Akınözü 1 milyon 500 bin paylaşım. Aras Aydın 763 bin paylaşım. Berk Atan 682 bin 500 paylaşım. Burak Tozkoparan 664 bin 300 paylaşım. Alp Navruz 599 bin 900 paylaşım. Aras Bulut İynemli 514 bin 500 paylaşım. Mert Yazıcıoğlu 473 bin 100 paylaşım. Burak Deniz 425 bin 500 paylaşım. İlhan Şen 298 bin 700 paylaşım. Medyatilkisi.com sosyal medya hesaplarını beğen, yorum yaz ve paylaş.